Güzel bir manzarayla sizi karşılamak istedim arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz normal olarak işlettiğiniz bireysel dediğimiz pro veya individual bir hesabı şirket hesabına nasıl dönüştürürüz? Bu konuda nelerle karşılaşırız? Bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak her ortamda uyarıyorum arkadaşlar. Lütfen business adres, Amazon içerisinde account info'ya geldiğinizde business adres yazan sekmeyi lütfen değiştirirken kanıtlayabileceğiniz bir adres ile değiştirin. Şimdi bu ne demek? Orada yer alan adresi siz ne ile kanıtlayabilirsiniz? Birincisi bank statement. Bank statement'ta o adresin yazması gerekir. İkincisi kredi kartı ekstresi. Kredi kartı ekstresinde o adres yazması gerekir. Amazon bu ikisiyle de yetinmez. Üçüncü olarak sizden bir utility bill ister. Bu nedir? Elektrik faturası, su faturası, telefon faturası gibi bir fatura. Şimdi Amazon'da Amerika lokasyonlu bir şirket kurduğunuzda şöyle bir sıkıntıyla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Ama nerede şirket kurduk? Biz Delaware'de, Türkiye'den işletiyoruz. Delaware'de bir şirketimiz var. Ancak Amerika'da bir ortağımız yok. S S N numarasına sahip bir ortağımız yok ve dışarıdan Amerika'daki yaşayan bir insan gibi bir imtiyaz bekliyoruz. Bu bir yanılgı arkadaşlar. Yani böyle bir imtiyaza tam olarak sahip olamıyoruz. Bunu birçok ortamda, e, örnek veriyorum, PayPal ile ödemeye çalış ödeme almaya çalışırken de yaşadığımız bir problem bu. Amazon'da da Amerika lokasyonlu bir şirket kurmayı denediğinizde aynı problemle karşılaşabiliyorsunuz. Şimdi bunun çözmenin yöntemi Amerika lokasyonlu değil, Türkiye lokasyonlu bir şirket kurmak. Bu ne demek? Amerika Delaware eyaletinde veya Wyoming'de, her neresi olursa olsun siz şirketinizi kurar iken e, buraya gireceğiniz adres Türkiye olsun. Yani Amazon'daki business adresinizi değiştirmeyin. Siz bunu zaten kanıtlayabiliyorsunuz. Kendi adınız ve soyadınız ile bunu kayıt kanıtlayabiliyorsunuz. Şimdi ismim Selçuk Göktaş, adresim şu şu. Bu şekilde şirketinizi kurabilirsiniz. Sakın şunu demeyin, ya Amerikan şirketi kuruyoruz, adres neden Türkiye, buna nasıl bir müsaade ediliyor? Buna ediliyor arkadaşlar. Yani Delaware gibi şirketler, e, Wyoming gibi eyaletlerde bu tarz e, uygulamalar mevcut. Dışarıdan yönetilecek şekilde Türkiye adresiyle şirketinizi kurmanızda herhangi bir sakınca yok.
Şimdi Türkiye adresiyle kurdunuz şirketinizi. Şirket kurulumu gerçekleşti. Şirket üzerine E I N bilgisi geldi. Bunlarla ilgili gerekli süreç aşağı yukarı bir aydır. Bir ay beklediniz. Aslında şirketiniz bir günde çıkabiliyor. E I N numarasını kendiniz almaya çalıştığınızda yine bir günde alabilirsiniz. Bunu firmaya yaptırdığınızda firma fax çekiyor. Fax karşı tarafa ulaştı. on gün, on beş gün sonra belgeler geldi. Belgeler size geldi falan derken birazcık bu süreç gecikebiliyor. Sürecin sonunda ortalama bir ay sonra tamamen işletilebilir şeklinde şirketiniz elinizde. Bunu Amazon'a giriş yaparken nerelere güncelleyeceğiz? Onlar sizin aklınızı karıştıran bir durum. Tekrar ediyorum, business adresi değiştirmiyoruz. Business adresi eğer ki değiştirecek isek bunu kanıtlamamız gerekiyor. Bunu da kanıtlamanın yolu Utility birdir. Utility biri elde edebiliyorsanız, Amerika'da bir yerel bankadan banka hesabı açabiliyorsanız bunu yapabilirsiniz. Şimdi bu süreci geçtikten sonra Amazon'da yapacaklarınız şu. Birincisi vergi bilginizi güncellemek. Vergi bilginize geldiğinizde orada sizden adres istenecek. Oraya adresi Türkiye olarak girebilirsiniz. Türkiye olarak o adresi güncellediğinizde alt kısımda E I N bilgisini sizden isteyecek. E I N bilgisini de verdiğinizde artık Amerikan şirketi olarak oraya kayıtlısınız ve vergileriniz Türkiye olarak, e, girili durumda. Şimdi, e, bu süreçte çeşitli şeyler aklınıza gelebilir. Vergi konusuyla ilgili çok, e, bir karmaşa var. Ya Amerikalı bir, e, muhasebeciden bu konuyla ilgili destek almanız gerekiyor. Veyahut şirketinizi Türkiye olarak kurup Türk şirketiyle girip bilgilerinizi o şekilde girmeniz gerekiyor ki burada, e, ben Türkiye olarak vergilendirileceğim ya da Amerika olarak vergilendirileceğim şeklinde bölmeniz gerekiyor. Şirketinizi Amerika olarak yaptığınızda mecburen Amerika'ya göre vergilendirilmeniz gerekiyor ki oradaki vergiler aslında Türkiye'ye göre daha ağır. Ama, e, bunu retail arbitraj yapanlar veya Amer-, Amerika'dan wholesale marketing şeklinde distribütörlerden ürün alan arkadaşlarım Amerika adresiyle bu işi yapmak istiyorlar. Ee, buna çözüm de şu oluyor arkadaşlar. Vergi bilgilerinizi güncellerken, bakın business adresten bahsetmiyorum. Vergi bilgilerinizi güncellerken sizden istediği adres için şirketi kurduğunuz yerin adresini girin. Şirketi kurduğunuz yerin adresini girdiğinizde Amazon'da şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Legal Entity bölümünde kendi şirketinizin kurulduğu yerin adresi var.
Ama business adres olarak gösterilen lokasyonda ise sizin Türkiye'deki adresiniz yer alıyor. Şimdi e, bu durumda herhangi bir distribütörden ürün almaya çalıştığınızda birkaç yöntem ortaya çıkıyor. Bunu e, ayrı bir video olarak da hazırlayabiliriz ama kısaca bahsedeyim. Birincisi, business adrese ekleyeceğiniz ikinci bir adres olabilir ama yine tekrar ediyorum, bunu bir şekilde kanıtlamanız gerekiyor. Bunu nasıl yaparsınız? Business adrese e, isim olarak warehouse diye bir bilgi girebilirsiniz. E, warehouse bilgisi deyip bu bilgileri kaydettiniz ve warehouse'u da warehouse'tan alacağınız bir e, yasal bir doküman ile bunu Amazon'a ispatlayabilirsiniz. Burası e, benim warehouse adresimdir. Burayı business adres olarak değil warehouse olarak kullanıyorum diyebilirsiniz. İkincisi, faturayı normal şirketinizin kurulduğu yere kestirirsiniz. Fatura billing adres orası olur. E, ürünün gönderileceği yer yine Amerika'daki bir warehouse olur. Bu ikisinin bilgisini de Amazon'a siz şirket kuruluş evrakları ve e, warehouse bilgileriyle sunabilirsiniz. Business adresiniz de aynı şekilde kalır. Evet, biliyorum biraz karışık ama e, business adreste yapacağınız değişiklikler sizi suspend edebilir. Diğer söylediğim hususlarda bir değişiklik yaptığınızda şu ana kadar suspend olan görmedim. Ama e, suspend olmayayım diye de bu işi yapmamakta birazcık e, değişik bir durum. Yani e, ya bütün işinizi Türkiye odaklı yapacaksınız, Türkiye'den ürün alacaksınız e, ya da Amerika'dan ürünü alıyorsanız Türkiye adresine fatura kesen birini bulmanız lazım ki bu da sizin ürün alma e, durumunuzu azaltıyor. Bu e, adrese fatura olayı da şurada geçerli arkadaşlar. Eğer ki e, Amazon'da marka bir ürünü açacaksanız, satacaksanız, bu ürünle ilgili bir kategori açmanız gerekiyorsa, ürünü açtırmanız gerekiyorsa bu tarz durumlarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, verdiğiniz faturayı Amazon kabul etmez. Ya da birinci gönderdiğinizde kabul eder, ürünlerinizi gönderdiğinizde kabul etmez. Bu şekilde çeşitli problemler size çıkartabilir. Bunlarla da uğraşmak istemiyorsanız kategorisi açık olan ürünlerden satmaya gayret gösterin. O ürünlerden alıp gönderebilirsiniz. Şimdi e, söylediklerim biraz karışık gelmiş olabilir. Kısaca özetlemeye çalışayım. Ne yaptık? Amerika'da şirketimizi kurduk. E I N bilgisini aldık. Amerika'da açtığımız şirketin adresi Türkiye'deki business adresimiz olacak. Yani Amazon'daki business adres kısmını hiç değiştirmeyeceğiz. İkinci yaptığımız olay ne? Amazon'da Tax Information bölümünü güncelleyeceğiz. Burayı güncellemeden önce E I N numarası aldıktan bir ay sonra bu güncellemeyi yapacağız.
Burada E I N bilgimizi aldık. Bir ay geçti. Tax Information'daki bilgileri güncelleyeceğiz. Oradaki güncelleme e, esnasında size bireysel misin e, yoksa şirket misin diye soruyor. Şirketinizi tek başınıza açtıysanız yine bireysel olarak seçiyorsunuz orayı. Şirketiniz ortaklı ise veya çeşitli e, farklı şirket tiplerinde ise orada şirketi seçebilirsiniz. E, bu bilgileri girdikten sonra size Amerikalı mısın değil misin diye soruyor. Siz şirket olarak bilgi gireceğiniz için artık Amerikalısınız. Amerika'da vergilendirileceğim demektir bu. Amerika'yı seçtiğiniz zaman aşağıda adres kısmı çıkıyor. Adres kısmında da Türkiye adresinizi halen girebilirsiniz. Yani orada Amerikalıyım diye seçtiğinizde Türkiye adresi giremezsiniz diye bir husus söz konusu değil. Amerikalıyım dediniz ve alt bölümde Türkiye adresinizi girdiniz. En alt kısmı da E I N bilgisini girmeniz yeterli. Ya da bu adres kısmına şirketinizin adres bilgilerini girebilirsiniz. Şirketinize ait bilgileri girdiniz. Ee, şirketin kuruluş yerindeki kuruluş, yani Register Agent'ın adresini girdiniz. Aslında o adres bilgisini girdiniz ve e, kaydet dediğinizde işlem tamamlanmış oldu. Bu sürecin sonunda Amazon'a girdiğinizde business adresiniz Türkiye, Legal Entity bölümünde adresiniz Amerika olarak gözükebilir. Bu konuyla ilgili uzun süredir e, benim hesabım bu şekilde ve herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bunun haricinde iki adres bölümü daha var. Bu adres bölümleri de Ship From diye bir adres ve e, Return adresi. Bu adreslere zaten büyük çoğunuz hakimdir. Bu adresleri değişiklik yapmanız herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor. Buraya birden fazla return adresi, birden fazla ship from adresi de girebilirsiniz. E, bu adresler neye yarıyor? Bu adresler siz ürünü listelediğinizde ürünün nereden gönderileceğini müşteri görmüş oluyor ve buraya girdiğiniz adrese göre de süre çıkmış oluyor. Siz buraya Türkiye yazarsanız ürün Türkiye'den gönderilecekmiş gibi algılanır ve ona göre belirli süreler karşınıza çıkar. E, ve müşteri ürünün e, satıcıları arasında bir e, gözlem yaptığında buradaki adres ship from Turkey çıkar. Ama siz buraya Amerika adresini girerseniz direkt Amerika'daki eyaletin adı çıkar. Kanada'da satışı yapıyorsanız ship from U S A ya da ship from Georgia gibi e, ifadeler görebilirsiniz. Bu şekilde e, adresle ilgili Amazon'da giriş yapabileceğiniz dört sekme var.
Bu dört sekmeden bahsetmiş olduk. Amerika'daki şirket kurulumundan sonraki aşamadan bahsetmiş olduk. Şirket tiplerine e, ya da diğer konulara giriş yapmadık. Bununla ilgili daha ayrıntılı video çekebiliriz. Bu şekilde güncellemelerinizi yaptığınızda sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Benim de dediğim gibi hesabım yaklaşık olarak e, iki bin yirmi Ocak bizim şirketin kuruluşu. iki bin yirminin ocağın sonunda biz bilgilerimizi şirket olarak değiştirdik ve şu an Eylül ayındayız. E, bu süre zarfında herhangi bir şirket hesabına çevirme ile ilgili bir suspend ile karşılaşmadım. Amazon'la ilgili herhangi bir uyarıda karşılaşmadım. En son olarak şunu da e, belirteyim. Banka olayı. Banka olayı halen bireysel olarak bu bankanıza ödemeleri alabilirsiniz. Ancak muhasebe açısından hesabınızın şirket hesabı olması gerekiyor. Banka hesabı. Banka hesapları için de çok ciddi paralar istiyorlar arkadaşlar. Hiç gereği yok böyle atraksiyonlara. TransferWise'dan otuz dolara bir hesap alabilirsiniz. Orada size U S D banka hesabı verebiliyor. Ama normal gerçek bir banka değil. Payoneer'den bedava ücretsiz olarak e, business banka hesabı açabilirsiniz. Normal bireysel hesabınız nasıl ise aynı şekilde Payoneer'deki business hesabınızı da işletebilirsiniz. Onların sizden istedikleri banka evrakları. Oraya da aynı şekilde lokasyonunuz Türkiye ise Türkiye şeklinde bilgilerinizi giriniz. O şekilde Payoneer business hesabınızı açınız. Business hesabının herhangi bir artısını görmedim ben. Ama e, şunu yapabiliyorsunuz. Şirket çalışanı olarak tanımladığınız kişilerin hesaplarına para aktarımı yapabiliyorsunuz. E, kendi hesabınıza zaten alabiliyorsunuz. Aynı şekilde Türkiye'ye ödemeleriniz düzenli bir şekilde alma durumunuz var. Buralarda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. E, şimdilik arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Size yine Kent Park'ın dış kısmındaki manzaradan görüntüler aktaralım. Balık tutan arkadaşlarımızı görüyorsunuz. Şu şekilde sakin, sessiz bir ortamda vakit geçirdik. Ve sizinle Amerika'da şirket açılışı sonrasında neler yapmanız gerekiyor, bu ayarları e, bahsetmeye çalıştım. Danışmanlık alan öğrencilerime de bizzat yaptığım olay budur. Hepinize selamlar arkadaşlar. İyi günler diliyorum.